Evet, Eskişehir yolundayız. <clears throat> El salla kuzum. Durduk bir şeyler atıştırmak için. Fındık fıstık falan yiyoruz. Fazla bir şey yapmıyoruz yani. Onun dışında yol güzel gidiyor. Bu yolu ilk defa kullanıyorum. O yüzden biraz yavaş gidiyor yani. Eskişehir'e gelince tekrar açacağım. Şimdi Eskişehir'e geldik. Akşam biraz uyuduk. Daha doğrusu bir iki saat falan uyudum ben. Hepimiz uyuduk aslında. Neyse, orayı ben keserim. Hallederiz ya. <laughs> Neyse, şimdi kahve içmeye gidiyoruz. Sabah oldu, gün, gün doğdu. Saat altı mı yedi mi kuzum? yedi değil mi?
Bize geliyor saat.
sekize geliyor. Eren el salla kuzum. Buraya el salla.
Bay bay yap. Eren telefona bak.
Bay bay yap. Beren bay bay yap. Tamam. Şimdi kahve içeceğiz. Ondan sonra da alana geçeceğiz. Köye gideceğiz. Daha bir saat daha yolumuz var.
In six hundred meters, turn left.
Sen de mi çıkaracaksın? Ama olmaz, sen çıkarma bir tanem. Babalar çıkartır. Seni böcek ısırabilir şimdi, tamam mı? Ben seni çıkartacağım, sana kısa giydireceğim, tamam mı?
Şu tel var. Şu dikene, dikene dikkat et.
Ha, onu alsak bunu alamaz mıyız?
Sök. Tamam.
Kolay değil mi?
Hı, tamam. Orada dümdüz. Dur dur Beren, oradan oynatma bak, buradan sokamıyorum ben. Hı. Bir dakika.
Diğer çadır onlarda mı bizde mi?
Hangisi?
İki çadır da bizde mi?
Hayır. Onlarınki onlar da.
Bunu kuralım. Tamam, sen onları tut elinde.
Tamam.
Sen taşları başka yere taşır mısın bir tane? Tamam. Tamam.
Çıktı mı?
Yok. Geldi bu buraya.
Tamam dur. Tamamen sonuna kadar götüreceğiz. Bekle. Biraz daha götür.
Dur dur. İttirme biraz.
Dur bakalım Berentu.
Biraz gelmesi lazım, bir dakika.
Tamam mı? Bir ufak destek.
Hoş geldiniz. Duru da gelecek birazdan. Oynarsın, tamam mı? Tamam, öpüyorum.
Evet, trekking'e başladık. Şimdi e, briefing yapılacak. Yarın yarışacağız.
Cumhuriyet Mahallesi'nde mi?
Bakalım. Şöyle bir yerdeyiz. Şuranın güzelliğine bakar mısınız?
Seyit Ahmet Köseoğlu.
Biraz karanlık bir ortamda ama soframız şöyle, çayımız var, tüpümüz de var. Çadırlarımız. Çadırlarımız.
Aslında aydınlık ama kamera da karanlık.
Evet. Evet, kamerada biraz karanlık çıkıyor. Annemle abim de geldi. Yarın yarışacağız. Alanımız inanılmaz iyi.
Annem. Annem de yarışacak.
<laughs>
<laughs>
Aşkım burada tutsun lütfen. Bunun için uğraşın. Ee, öncelikle e, orman köyünde olduğumuz için bu tarz organizasyonların izinini almak, e, görevlileri ikna etmek gerçekten zor. E,
Evet, saat sabahın altısı. Yaklaşık dokuzda, tabii dokuz çeyrek gibi Hyrox e, etap başlayacak. Daha doğrusu benim öyle başlayacak. Normalde sekizde yarışma, yarışlar başlıyor. Şu anda C vitamini içiyorum. Bilerek bu saatte kalktım. İşte sadece karbonhidrat yüklemesi yaptım. Uh, hava biraz serin. Şimdi birazdan da bir kahve içerim C'nin üstüne. Genel izlenim. Her şey mükemmel gidiyor. Yani geçen seneye göre çok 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 daha iyi. Çok daha organize. O yüzden keyifli gidiyor. Biz zaten çok iyi geldik yani. Geçen seneki e, getirmediğimiz eşyaları falan bu sene daha tedarikli geldik yani. O yüzden çok keyifli geçiyor kamp. Bakalım yarışmalarda umarım keyifli geçer.
En güzeli.
Evet, ikramlarımız.
Şu olmaz.
Ve sabah kahvemiz. Evet, dokuz onda çıkacağız. Bakın şimdi alan böyle. Bir şenlik havası var şu anda burada. Şu anda saat sabahın yedi buçuğu. Bütün atletler kalktı neredeyse. Herkes kahvaltısını yapıyor, kahvesini yapıyor. Bu adamlar burada ısınıyor. Hırs böyle bir şey. Hırs insanın içinde olacak yani.
Hadi Mete. Hadi. Çok rahat. Hadi Mete. Evet. Haydi ciritçi.
Evet. İnanılmaz keyifli geçiyor şeyler, yarışmalar. Şuraya bakar mısınız? Şenlik alanı, şenlik. Ege Hoca da burada.
Aferin sana. Koş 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 koş. Şu arkadakine dikkat edin ya. Ya çünkü merak ettim. Burada çiftler var. Arkadaşlar sakin olun. Abi zaten onu kırmasına yok kırmaz.
Hocam düşmeden gidebilecek miyiz sizce?
İnşallah.
Hızlı hızlı gir.
Traktörle mi geldiniz ya? Aynı ben değil mi?
Çıksaydınız aynen.
Aynı ben değil mi ya? Oraya
Hadi hadi.
Şu anda işe geldim. Genel izlenim çok güzel bir hafta sonuydu. Gerçekten emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Hakan Hoca'ya, Tolga Hoca'ya her sene bunu düzenlemelerini istiyoruz. Çünkü insan gerçekten deşarj oluyor. Yani yeniden doğmuş gibi hissediyorsun. Hem yarışıyorsun, hem güzel kamp yapıyorsun, ailenle beraber vakit geçiriyorsun. Kafa dinliyorsun, üç gün bile olsa. Ee, şehirden uzaklaşmak iyi geliyor insana. Bu sene biraz daha zordu. Yani şöyle farklı branşlar vardı. <clears throat> Güzel şeyler deneyimledik aslında. Eğlendik, çok eğlendik yani. Gö- uzun zamandır görüşmediğimiz arkadaşlarımızla görüştük. Biz böyle yarışmadan yarışmaya denk gelebiliyoruz zaten. Onlarla keyifli, keyifli vakitler geçirdik. Bayağı iyiydi yani. Bu sene benim annem ve abim de geldi. Ee, annem için de değişik oldu. O, o ilk defa kamp yaptı. Hem de torunuyla beraber vakit geçirmiş oldu. Güzel bir anı biriktirdik aslında. E, hayat zaten böyle bir şey. Yani her zaman söylüyorum ben. Heybeni doldurduğun kadar varsın. Yani bol bol anı biriktirmek lazım. Bol bol eğlenmek lazım. Geriye dönüp baktığında bu anıları hatırlayacaksın çünkü başka şeyleri hatırlayamıyorsun. O yüzden videoyu bu şekilde kapatayım istedim. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Beğenirseniz çok sevinirim. Ee, zaten devamı gelecek. Böyle ara ara vloglar da yapıyoruz. Woodline'ı takip etmeyi unutmayın. Ee, Woodline çok önemli. Bizim için çok önemli. O ileriye dönük bir proje. Destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Bir sonraki vlogda, bir sonraki yarışmada görüşmek üzere.